Ateş ve Su 20. bölüm. Burada zaman sınırımız yok. Beyaz elması almaya çalışacağız. Oradan sen bana kapıları aç, geri yukarıya gel. Gel şimdi yukarıya. Bana fanı açman lazım. Bir saniye. Geri in, geri in. Şimdi kapıyı aç bana. Yok dur ya, nasıl oldu?
Ben iki kere böyle gideceğim geleceğim.
İki kere değildi ya.
Bekle beni.
İki kere değil de neyse.
Bekle, sen onu aç.
Tamam.
Mor.
Açtım moru.
Ben şimdi gidiyorum.
Tamam, bekliyorum.
Sarıyı açacağım. Sarmaşıklar da karakteri biraz zorlattırıyor.
Seni ayağından yakalıyor gitme diye.
Hı. Ben de zıplarım.
Koş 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 koş.
Elmas al.
Kapat orayı fanı.
Sana gideceğim şimdi sana. Oraya çıkabilirsin hatta.
Tamam.
Şimdi ben
Oo, baya bir uğraştırıcı bölümmüş. Gel.
sana geleceğim, onu açacağım.
Sakın çukurdan düşme. Sakın düşme. Baya zorladı ama.
İn buradan. Şimdi buraya çıkacağız.
Hadi gidelim dostum.
Aya. Bak sarmaşıklar az önce demiştim, kaydırdı beni.
İyi düşüyordum ben. Ayağım düştü ama geri geldi.
Hı.
İn sen topu at da gel, ben buradayım. Bir tane iyi. Dur bakayım. Yine hepsini atman gerek. Ha, ne oluyor? Beni birisi çekti geriye.
Bu bölüm de burada bitmiştir.
Bakalım ne oldu.
21'de görüşürüz.